Merhaba sevgili gönül dostları. Meleklerin Cevabı destesinden kehanet kartları. Buradan 3 tane kart seçeceğim ve bir tanesini seçmenizi rica edeceğim. Niyetinizi tutun ve meleklerden size cevap gelsin. Niyetinizi tutup bir tanesini seçin lütfen. Meleklerin cevabı evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde size bilgi aktarsın. Bu ortaya düştü, attı kendini. Hepiniz için şifa niyetine olsun. Şöyle göstereyim size. Bilgelik, hareket, hakikata ulaşmak. Söyleyemedim. Lotus çiçeği. Lotus çiçeğini anlatayım size. Lotus çiçeği, nilüfer çiçeği. Bataklıkta yetişir ve yaprakları asla ve asla çamur, pislik tutmaz. Her ne kadar pisliğin içinde, çamurun içerisinde olsa dahi tertemizdir yaprakları ve lotus çiçeği bilgeliği anlatır. Bilgelik ve hakikate, evrenin hakikatine ulaşmayı anlatır ve size de bu gerçekten sizin içinizde ne kadar karanlık yönünüz olsa da içinizde bir aydınlık yön var. O aydınlık yönünüzü ortaya çıkartmanızı ve haksızlığa uğradığınız yönlerde ne varsa aydınlığa ulaşacağını söylüyor. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Evet. Biri seçenler. Biri seçenler yakında gerçekleşecek diyor melekler ve ay kartı çıktı. Uçarılık, bilinçaltı. Bilinçaltınızda kendinizi korkular beslediğiniz, ikilem yaşadığınız ya da kendinizi rahatsız hissettiğiniz konu olmayacak ya da olumsuzluk düşündüğünüz konu her neyse melekler diyor ki korkma. Bilinç altındaki bu korkuyu, bu ikilemi sil. Yakında gerçekleşecek niyetin neyse. İkinciyi seçenler. Melekler diyor ki başkalarından yardım iste ve çakal kartı çıktı. Ego, bağlanamama. Tuttuğunuz niyetin içerisinde kendi egonuzu, kendi bilinç altınızdaki bencilliği ortaya döküyor ve bu bencilliği, bu egoyu kırmanız gerektiğini anlatıyor. Eğer tek başınıza yapamıyorsanız başkalarından yardım, destek alabilirsiniz. Belki de hiç Olmayan şeyleri varmış gibi hissediyorsunuz. Mesela diyelim ki iş arkadaşlarınız aslında bir şeyleri sizin için ters bir şey söylemiyor. Sizin iyiliğiniz için söylüyor ama siz bunu yanlış anlıyorsunuz. Kendi iç dünyanızda bu konuyla ilgili çatışıyorsunuz. Ya da ilişkinizde o karşınızdaki kişinin hayatında kimse yoktur ama sizinle ilgilenmiyordur. Siz de diyorsunuz ki aa, başkası mı var acaba deyip kendi içinizdeki o kurnazlığı, o egoyu, o sıkıntıyı ortaya döküyor olabilirsiniz. Eğer bu konuyla ilgili her neyse konunuz, bu konuyla ilgili başkalarından yardım, destek alabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz ya da soruşturabilirsiniz. Ama dediğim gibi kendinizin iç bedeninizi biraz sakinleştirmeniz gerekiyor ya da yardım almanız gerekiyor. Üçüncüyü seçenler, evet diyor meleklerimiz. Konunuz neyse, niyetiniz neyse evet. Yonca, sezgiler, güven. Üçüncü kartı seçenler, niyetinizin evet olacağını söylüyor melekler. Şansınızın, talihinizin yeniden döndüğünü, güven aşıla, yani hayat size güven veriyor. O güveni iyi değerlendirin. <clears throat> Çok affedersiniz. O güveni iyi değerlendirin. Hayat, evren, sistem size güveniyor. Siz de hayata, evrene ve sisteme güvenin. Niyetiniz evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde yonca çıktı çünkü. Yeniden bir şans, yeniden bir güzellik sizi bekliyor. Hepiniz için sevgiyle aldım, kabul ettim.